Peygamber Efendimiz'den müjde vardı. Mübarek ordu bu müjdeyle Anadolu Hisarı'na vardı. Gemileri karadan yürüttü kutlu asker. Tekbir sesleri göğe yükseldi. Allahu Ekber. 562 yıl önce dualarla İstanbul'a girdi fatihler. Bir çağ kapandı, insanlık için yeni bir çağ açıldı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han'a selam olsun. Fethin 562. Yılı kutlu olsun.